Mehmet abi, ve Kanyan'ın tarihçesini bir anlat bize.
En ufak bir mesafe bir iki metre, iki metre, üç metre.
Mehmet abi, eva Kanya çi vakti hatiye çekini, tarihçeyi mera beje.
Acani. Valla eva Konya çi vakti hatiye çekirini?
He.
Hiç bin lira, bura bin lira.
E, tarihi de belki doksan, belki seksen dörde de hatiye çekirini.
Yani beri çi vakti de ava ava ya diti ve.
bin dokuz yüz seksen dörtte.
Ve, ve deri kuyuya Beri me
Hı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
elbab avdad girt.
He.
Kuya disa piştê dane.
Mevda bir dakika.
E peşti dane.
Hele bura ben nişan de.
Ha.
Me video dedim ha onun için.
Ha, tamam. Kuya ve Konya ziliye kuya ve ad ve deri da.
Ya Konya zili ya.
Kanya zili evet.
Bak ama kuya ve bu.
Hükümet güçü interneti baba.
Bisekine, bisekine derbas alıyorum.
Yüklemiş mek ama esa beşine İstanbul.
Ad ad verda dad girt. Zamanı Konya çekir kumbet vira çekir boru av devra.
Hava hava bu ya.
Zamanı vi da seksen dörde de
Doğru diyeceğim, mavi kontak dostlar.
He, hadi derbas
eva Konya çeviye. Çeviye av sattı. A
He.
Mehmet su içiyor, Mehmet.
iroji aha bexuy maye.
He. Qenamı çıkarsan ne ama şevroti.
Na na بخ شبروتی همه شبرو دکشه
He.
Ya peki hava çi hava kanyo verdi çi?
Eva durda kuyu bu.
Amcaoğlu yavuz su içiyor.
He.
Tadı güzel ha.
Deposudur da.
O deposudur.
Vallahi.
He.
Büyük bir kuyu var idi.
Tadı güzelse biz de içelim. Gel abi bir çeksene be.
E çekerim, video çekerim.
Ya videoyu bir durdur.
He.
Tadı güzelse biz de içelim.
Acaba paşi eva Konya hani hata çekirini
He.
zamanı babê me da.
Amca tadı nasıl?
Eva eva Konya her qavê dûra derxistin anî bira nava gund ra
Afiyet şeker olsun.
He.
hildan birne binê oda me ra bak herê oda me çê nebû binê odê ra derxistin oda ser wê kanî çêkirin.
Ben içeyim mi?
Allah Allah.
Tabii embar dane pêşiya kanî pencere odê.
Şimdi ya su içiyor.
He.
Ben ne su içiyor? Sen su içiyor.
Eva kanî her hêsa devam dike.
Devam ki ama mıçık ye.
Me çexiya da ya anka jî dê koç kirine çûne İstanbulê nehde mal birmane.
Oo, şeker gibi. Ağzını sok. Diz çök, diz, diz, diz. Öyle olmuyor. Kalk, öyle olmuyor.
Oyne dane mala mala tazikli av tê.
Şöyle şişeden. O çekiyor.
He, rında
Ama jî bêxwî hiştiye em jî çûne teze mêvan olarak hatine ser vê kaniyê ziyaretiya wê me çişke avay xar.
Ben diz çök, diz kardeşim bak. Hadi çökersem olmuyor.
He.
Ha.
Beş tane içtim de mi?
Aynı tadı görüyorsunuz değil mi eskiden?
E, ta, tabii tabii.
Altıncı e,
Ne, yok yok
Tadı değişmiyor değil mi?
altıncı içtim mi
değişmiyor.
He.
tamam olur. Allah
Çok
Var var bu kadar
razı olsun.
çok özlemişim, çok
Altıncı iç, şifa olsun.
He.
özlemişim bu
Ben giy.
He.
çeşmeyi, çok.
Allah razı olsun.
Bak abi. Hatta
Şunu kapatayım da.
He.
tarih da daha memur hatır ava vê kanî hildan birine Enqerê dane tarih kirinê.
He.
Zaf jî rind derket yani birinci derket.
Yavuz.
Ev tarihi rahmetli abi Resul Muhtar bu.
Evet.
Ad eva ava hildan bir tabi arıtma suyundan daha iyidir.
Yani şey olarak arıtma suyundan daha iyi. Daha şey çıktı.
Ankara gönderdiler, tahlil yaptılar. Çok güzel suymuş. Çok.
Kaynağı bak nereden çıkıyor? Bu dağın altında çıkıyor.
Kaynağı burada yani dağdan gel.
Bu dağın altında.
Dağın altındaki karın şeyi suyudur değil mi?
Tabii. Evet. Karın değil.
Çıktı gibi içiyorsun. Çıktı gibi içiyorsun.
Hiç kesinlikle.
Yok karın değil.
Alaaddin abi gel.
Mesela sen
Batarsan seni çekeceğim.
Yok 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 batarsın batarsın oradan gelme.
Yok yok gelmeyeceğim. Buradan çek sen.
Ya dur.
Valla çekirim.
Başkanım nasıl çekeyim ha?
Oradan gelme.
Dur telefonu bulayım başkan.
Ben de su içeyim.
Ben buradan telefonu fırlatayım çek.
Yok yok ben sana şey yapayım başkanım.
Hatta ben camiye gidiyorum.
Javara'da
Ya burası bak.
erkek olan gelir. <laughs>
Hı.
Devam lira ver ver.
Ya Hikmet ver he.
Başkanım tamam.
He?
Tamam bana şey yapar. Ya burası çamur ha.
Mehmet abi.
Ha.
Mandari da artık bataklık beri vira ev tüne kurun.
Beri vura kurun hebu hükümet.
He.
Kurnaki demir bu.
Hikmet dur
Tabii.
Şey beton.
beni çek sonra git.
He.
Beton hebu ev kurnuş kestandın.
He.
Acan nikaji ha biye hezek biye çamur biye batra bixuim var. Kes li barmış nave.
Ama aslında kurnak açıyor ya
Uçağı çıkar şey değil mi?
Tabi.
karşı derdi ya.
Ve çay eva gundagi ha ha beda mal hebu burada hebu mala Hacı Resul mala Hacı Halsi rahmeti bu bir sürü insan hebu.
Uçağı çıkar melete bu çıkar şey.
Kendim selfie yapacağım ya.
Yapabilirsin.
Abi anne geldi ho selfie. Merak etme.
Uçağı çıkar kaçı tam oya ama.
Ah. E, İro daşi, İro daşi boş maye.
Meci yeme da bana. Apo tam oya meci.
Kem teni vakitini ke bi bira.
He. Nika eva zindara beri emzar me pe dilist yani pera uğraşmıştın xora eğlence me eva u.
Eh.
Vaj pe ev dikir yani zamanı veda.
Tabi zamanı meda meci avurda dilist em diçun dihatin efendim خورا holmi şey dikir ica haddani em mezin bu da meterikon ica devra bir mera rabu.
Peki nika dikari bir izleyecek yani.
Na wala danikar.
Hele bir deneyelim.
Danikar.
Hele bir deneyelim.
<laughs> Daha
Her yeri. He denemiş ki.
Apo peşu ama mevra fıtışkıtan. Ama kandara me fıtışkıtan. Tamam ama.
Amra dikani daha da derhane
Ne kuvvet şart?
Hele bir deneyelim.
rahmeti rahmeti Zeki abete
He.
tebi mesela da بکن باشه.
Tabii tabii. İşte ki خود رحمه خود که.
جام سربان کبرا رو دنشتن رحمتی آنی شالی ما آبراد دمشکی حتی به در اما پیجا خلیر خس مثلا دو جا چرا سیبراخ کردن برده لیلی سال آخر گردلی اسمر و ویر ویر دلی زمانه کی
Allah Allah. Lakırçı ve. Zamanek te biramen bu adet beri de bu zava dahatın rovi peşi dahatı var da dar dat kirin. Tava ev kir.
اوا نای بیرام اوا daha پیشی آمد آبو yalnız
Eva te biramen çima lütfiye zave me.
Apo tevra derbas mı?
ناولا
Yeder daha küçükken burada.
Ha?
Ne burada kare.
Cesaret daha artık.
Ne vale.
No he.
Na.
Beri ve biraz list.
Abere mebra dilist em az vera dikadne jora hara ma خود داوید ام جا که دورا مبری هفت دا یا داره هارا چون جا که جور داد هاته.
Peki Yavuz yeni nesil Yavuz. Evet, eski nesil, nesil diyelim. Tecbira list oynuyordun.
Valla mezar trist.
He.
Mevan dera zardır.
Bununla ilgili bir anı varsa anlat bize.
Valla ama ber pez ber dem dişandine ber teriş me xwe brava dixapan em dihatine diketine bira me xwe ra dileyst yani me digot em her ora bileyzin hevalê me gibiram.
He. He. Emri şilite bir ama şilit var yamra ve deri aynı sandalye.
Ne? Valla. He.
Avra rudiniştin.
Eva sandalye ma meyna cera
Ere var.
Kara e.
dixista arabe.
Gerek abi tarihi abi anlatmış ki.
Hadi valla ma aynı.
İyi anlattıydım.
Böyle bir emret anlatmış gelmiş çekmiş.
Hala var ve deri
Ama o çağı
Me
tu zani.
apo zar mezin da.
anlatmış ki
Uçağı zar mezin daha taxanı. Usa mezin usa tebeci nutali.
Emir çağı
Gel.
Sermedene kadar.
Mervek.
Tagoçi?
Bak.
Mı sermedene kadar.
Na.
Vallahi eva
Yani bu bizim
Sandalye.
hazar sale aha ne ketiye.
üstümüze değil. Ya şansımıza bir de
Apo.
Mehmet abi küçükken otururdun hele bir canlandır.
Apo sandalye ne var?
Zamanaki deyrek hev paşa ki helda bir kere kafeseki vatan.
He.
Ne?
Kedigu?
Deyrek hev deyrek.
Ha teyrek.
Digo ah vatanım ah vatan. Rojek paşa duyacak vezir خود دوی هر اوی دیری بردن.
He.
چکار چه وطن چیه؟
Evet.
کش سرای مرندره.
Böyle.
زمان بردن دو وزیر یا پیرا تینه استا تحقیق کن تید که قولا زناره کی ها. که شیخ را دو سه قرشکات دینه دادنه و در یووا کی چه کرد که بینی. آدوی اوخ دوی بیرم چه در کرد وطن وطن.
Ne?
He.
آدوی وطن من هن.
Peki tevarın haşko te beri mesela ve biraz liste areda areda zaman derbas çune
İşte biz vatan kadar.
Ama rahmetli Hacı babamız.
İstanbul'u. İstanbul haşe ama beni bir zindarı da haşe.
E, tamam da ez
Ve bu sedamı gizleri bize bize.
He.
İca em نکا ما ابا ما وطن هیچ مجلس نه مزن ه نه کس کسی ناست که خود ام آوی زناری özlemiştin.
Hem de
Ya işte.
Em avi vatani özlemiş hem de bak em verda bave me verda mezin bu kale me mezin bu ka çekere gib ra behuy ma.
ahvatan.
Ne?
Bak gib ra behuy ma.
Ya bak.
Yani şahsen mera hasretek dimine ha.
He.
Ama Hacı babam ama buna ve hasret dahi hatırlıyor.
Ha özlüyorum ha. Ha yemin ederim öyledir.
Bana çağır.
Küçüklüğüne aldığınız e, yani İstanbul'da alacağınız tadı alamıyorsunuz.
Her yok aramıyor.
Küçüklükte bu oyunlar bile
Tabii. Ha.
Bu tadı burada arıyor.
size yeterlidir.
He.
Yeterlidir evet.
Evet.
Bu tadı burada arıyoruz.
Ya bu yeşillik, bu manzara, bu mesela
Evet Korap sen de Denizli'de gel ha mı
şey
Ha buyur buyur söyle buyur.
Sende var mı bu taşla ilgili bir anın?
Yok ya, bende böyle bir şey yok.
Ha. Sen küçüklüğün burada geçmedin.
Ben taş şişi beni açmıyor ya.
Ha.
Vallahi ben lüks şeyler açıyor ya. Ben öyle şeyler vallahi gelemiyorum.
Ha. <laughs> Tevra list ne istiyorum bana?
<laughs> Yok ben bilmiyorum hiç
Tevra list yani oyun yaptın.
yok yok o giderken çok küçük idi.
Hatırlamadım burayı.
O hiç
hatırlamıyorum. Ben yedi
He.
hatırlamıyorum.
yaşındayken
Biz bunları arasında saklambaç. Hatta bir ayağımızı bu tarafa, bir ayağımızı bu tarafa vere vere yukarı çıkıyorduk.
zaten yedi yaşıma kadar benim annem beni dışarı çıkartmıyordu.
Ay çonge kısa burada karışanısa,
He.
Öyle değil mi Apo?
çonge me burada karışanısa,
He?
Ee, Hikmet.
çonge me.
He.
yedi yaşına yedi yaşına kadar benim annem zaten beni dışarı çıkartmıyordu.
He.
Böyle parlaktım.
Rahmetli Hacı amcam
He.
Onun için oynama fırsatı bulamadım yani.
bizi, abi biz buraya geldik, Hacı Halis diyordu.
O zevki bulamadığım için soğuğum.
Abi biz burada burada oturuyorduk. Diyor abi burada mala azve kara hev, go adar mala mele khalt hev, vira mala zahir hev.
Ya hermaş dergidi bu ne bu? <laughs> He ya. Yani bu iş olmadı ya.
Oldu oldu.
Am abi der işte abi xorapazı haberi ver merhaba yani
Fazla kime anlatıyorsun? <laughs>
Züvere züvere.
cennet kokusu gibi insanın şeyine geliyordu ya.
He.
İnsanın içinden geliyordu.
Mesela bina epey kaçtı he.
E tabi canım.
E tabi sonuçta baktığı zaman bir taş ama e, gel gelen herkesin bununla ilgili bir anısı var.
O
Bizim doğumumuz burada olmuş Hikmet. Bizim doğumumuz e,
Evet.
Olmaz mı? Bak biz peşo peşoyduk zaten.
he. Ha burada karla
He.
Namına peşe ya.
kaydırıyorlarmış ha.
Ne karı ya? Daha böyle toprak iken. Ha böyle topraktan böyle kayıyorduk.
He kayıyordu. Bu duvarlara
Ha
ya
sürttün mü oynuyorsun?
buradakinden yemin ediyorum.
Evet.
Ha?
Duvarlara.
Yo duvarlara ne çocukken her tarafı sürtülüyordu.
Peki tiverat kay deriser.
Kara.
Hiç umurunda.
Parçalanıyordu.
Avara.
No no.
Ha.
Ya ez bir karı kas.
Hadi çayla.
He
Hacı ona böyle
Evra
dükkanı.
şöyle şöyle gidiyordu ama
diçu. Evra ya çadır.
Senelik lan senelik.
hafta gidiyordu. Ha?
Senelik böyle şey alakalı değil.
Ya nikayt karım herım.
Ya ne senedi ya,
Yala bir de deneyelim.
Yok ez karım.
haftada gitmiyordu.
Küçüklüğün aklına gelsin.
Hayır senelik böyle deri yok.
Ha.
Ha bir sene, senede bir alıyordu.
Yavuz abi.
Laylon da laylon ayakkabı.
Ala diyor.
Hele ver. Mehmet abi.
Bak burada var ya.
Müdürüm hoş geldin. Şimdi biliyoruz sen İstanbul'da geldin.
Hoş. Hoş bulduk.
Şimdi bu taş bizim Zindar'dır. İsmi Zindar. Bununla ilgili bir anın var mı?
Ya
Ha?
Babasında da kara var.
tamam.
Yani te, hele dur. Şimdi şöyle bir şey. Ee, sen hiç bu taşla oynadın mı? Yani küçükken de biz hepimiz oynadık.
Ha, Hükmet.
Hadi çak
Hükmet.
Ya boş ver, boş ver, boş
merkez mi kavra.
Em piçukum daha nevera.
ver.
Ha, bak Mehmet abi anısını anlatıyor.
ما خدا به جوره ما خورا لایون دادا بری خو ما خود بردا هوت کر.
Ne ya bu aynısı.
ما هوت کر برا دهات چه جرهانی.
He.
Burası daha da dizmez.
Peki, peki ben ne dedirsin?
Ha daha düzgün.
Gerçi ben de yapmışım da ben sizi
Ya em küçüküm me.
Ve ne zaman uçurmuş ha?
konuşturmak için söylüyorum.
Bak sen beni bir çeksene, dur şuradan.
Na ya. Em خورا برا معدنی
Ben şu kayanın.
Yine eski anlar bak.
درشت ما گفت سیر کر.
Abi sen buraya çıktığına göre mutlaka küçükken buraya çıkmışsındır.
Çıktım çıktım.
E ya işte onu demek istiyorum.
Aladi çıkmış.
Peki küçükken ne yapıyordun burada?
Ses verme yavaşça çekiyor değil mi?
Şakir.
Yo bas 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 çek.
Bak.
Aladdin abi. Küçükken ne yapıyordun? Ya burada nasıl çıkıyordun? Hele bir.
Bir tane daha.
Heh.
Hala geldi.
Bir tane daha çeksene.
Hadi çak.
Kaydırma kayırsan çekeriz.
خو چقدر ne yapıyor serinde خورا ya anlatmış ki.
Ha. Alişan abi var ya.
Ya
Ya
Ne Aladdin abinin çok anısı var, anlatmıyor.
ya demle ya demle heldi
ya.
Anlatmak istemiyor.
ya işte öyle anlatmış.
Ha bak çekmişim herhalde.
Dario herhalde evet çıkardı listede ve denir.
Are valla misafir da medlist. Hala va kevra zindara yera list kame و هم دادن در هانه صندلی هم که سر درست.
Yani bir nevi bu köyün
Bak sandalye mecbur.
Ha.
e, şeydi, parkıydı.
Ha, gençlerin bir belli bir noktasıydı.
Ya
Yani park.
Ha.
Çocuk parkı bu zindardı.
Ha valla bu zindan.
İşte o kavırda diketin yani böyle bir
Are valla hem dikati
o
düşüyordunuz.
ya çan erketi.
za za
Her taraf hangi yara bara içinde.
Are valla hem dikati ey mage dune.
mazara
Va honda bişkok dirist.
He. E, tisa dikari ayna beri ha bilizi çavun derketin.
Are valla. Are valla da kıp varım bizim.
Hadi.
Hem da nikar
Vernik ala derya öyle ha.
Aladdin abi sen bir türlü anlatamadın. Mutlaka senin bir gizli anın varmış burada da. Onu deşmek istemiyorsun.
Çocuk çocukluk anımı getirme şeye.
Are valla.
Xwedê rehma xwe pê Hec Xalis ke alem boyna hat me dîsa dî ev mekanî cennet ke inşallah.
Xêre. Xwedê xêre. Xwedê
Öyle bir zor çekim yapıyorum yani ayakta durmakta zorluk çekiyorum. Her an düşebilirim de. Yani ve de tam uçurum ha.
Allah Xwedê xêre. Ama var ki salekî merva genç dike ve kofi merva
Ya Apo, Apo,
Tabii canım.
Xwedê çar.
Apo. Allah
Bu gençlik hormon.
Yani belki bunu diyebilirim mesela mezun dışına şehir adı xevitin yani şey oluyoruz.
Çi?
Bir nevi şehirlerin e, hamali olmuşuz.
Zamanı gunda em tune
Hikmet Bey, Allah seni inandırsın.
Evet.
Allah hay sal ne hatime İstanbul'u evaj mera bu
Ati haysi mo hebu.
Mesela para onu ina çağırında.
yani bu kederek.
Evet.
Ya abi
Ana.
Şartlarında belki Antalya, Marmaris, Bodrum hepsine çoluk çocuk gitmişiz.
baba ba hükmen meyvan hatırım her.
Evet.
Ama bunun kadar hiçbirisi
Evet.
Evet.
insanı rahat etmiyor. Buraya geliyorsun, reset ediyor.
Ha işte şu anda burada oturdun ya. Şimdi bu zevk ayrı bir zevk herhalde.
Bak onu diyorum ya, yemin ediyorum bak o, o yerlere bir sürü gitmişim, gelmişim.
Evet.
Yorgunluğu, hastalığı, çabası ama buraya bir geliyorum, gidiyorum yeni.
Abi bu oturma kadar zevk alamamışsın büyük ihtimalle.
Alamazsın, alamazsın.
Ama
Reset hani bu
Aynen.
eee bir izna خودی Yavuz zafş baba خور علاقه در بود.
bilgisayar.
Yani ya خودی جبرا جیرا باخ عربه آنی برا گو بابم کی گاوه نخواش تبن هونه همه در هم عربه بابنا دکترا. جیرا ملکیت آریستن گو هونه زمستانی برا وی دره به بونا ری می تلی قاپا مشکرنی گو نای جمن از خوش شهادتی دکم بدیم گو آپو گو از جیرا دایره کی دکرم حتی جاری کی بدمه بر دست وی دیا خوبا
Mekne ki ne İstanbul'u dünya ha. Yani
Hediye da gönna deme.
حتی هبن برا خورا yaşamışsın babi kabul.
Neye de da gönna deme.
Allah bunu da onun önüne getirsin. İnşallah evlatları da bu bu ezet
İnşallah, inşallah yebine,
İnşallah, inşallah.
hürmeti ona gösterirler.
inşallah, İnşallah.
Dedi peyandik.
Bu sorunda da ben şahit oldum. Babası bize telefon açtı, dedi ben herkesi helalleşmişim.
ya vallahi herkese
Ya Allah.
Herkes de beni helal etsin.
Helali hoş olsun.
Biz de helal hoş ettik.
Halali hoş olsun.
Allah razı olsun.
Allah mekanı cennet etsin.
Amin.
Amin baba
Amin.
Çok senin ablan söyle dedi, vallahi dedi ezil tehim.
cabine ser evi.
Ha.
Go apo çima go çima go manet ki. Go apo go ala nigi tevarim ye.
Hikmet. Cabine ser evi kevrem
Go
Getireceğim Mehmet abi açıklaması
saf servis.
Vallahi
bitsin.
eh eh go nigi tevarim ye nigi han heri anil zikin heri peşten heri.
vallahi
Go tu çima manet ki. Go apo Allah go paşe midi go ve soni tebre süreye paşa vera jera go go qote go hata kalbim go go nika qote düje gelo hene kalli xestiye gelo apim birindare yaralanmış yani o şeyinden e, üzüldü yani bir de sevindi ha yani o
He. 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 He.
Tabii tabii ama amcasını yalnız bırakmak istememiş yani.
he he yani e, karısı kızına çok sevindi de bir de o elini ufaladı, ayağını ufaladı.
Sahiplenmek istemiş.
Hatta dedi amca dedi sen e, et yersin, yemek yersin dedi. He istediğin kadar. Vay dedi keşke ben sana getirseydim.
Ya.
Evet.
Çok da çok da katı üzüldü.
Dedi keşke ben amcama söylemeseydim. Yani söyledim keşke getirseydi.
Bana WhatsApp'tan gönder.
Evet.
Ha vallahi öyle.
Mehmet abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok hoş bilgiler verdin. Daha önce yaşamış ol, olmuş olduğunuz olaylar olsun, yani burada geçirmiş olduğunuz zamanla ilgili bizi bilgilendirdiniz.
Allah razı olsun. Allah razı Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah işinizi rast getirsin. Allah işin Yavuz'un işine rast getirsin inşallah.
Ağzınıza sağlık. Amin. Hedi dikevena.
Allah başımıza eksik etmesin.
Allah sizler de başımıza eksik etmesin.
Evet, inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi benim öyle işim olmaz. Mehmet abi.
Ha canım.
Ben seni Mehmet Kara İlan yazdım burada iş.
Vallahi sen bilirsin.
Tamam hadi çek.
Ekrem Bey nasılsın baba?
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Ekrem abi nasılsın? Şimdi herkeste görüş aldık.
Sen burada hiç gezmişsin hiç.
Senin görüşünü alalım şöyle. Senin hiç bu taşla ilgili bir anın var mı?
Olmaz olur mu ya çocuk?
Hele anlat bize.
Hep toptan şöyle bir gelelim, bir toptan çekelim.
Eyvallah ya.
Gel gel gel.
Ekrem abi burada böyle tırmanabiliyor muydun?
Ya gel Mehmet sen gel.
Yok burada değil de. Bak şimdi şu aralarda falan çocukken arkadaşlarla çok oyunlar oynadık.
He. Peki şimdi yapabiliyor musun? Aynı onu bir canlandır.
Ekrem var bırak.
Özenti var da yapamam.
Var da. <laughs> Yaş mı geçti?
Hikmet, şu bizim
Ya
Video alıyorum.
makineyle bir çeksene dur. Hep toptan sana zahmet.
Elini ama sandalye ver.
Sonra seni
Estağfurullah.
Hem ki daha da sebr.
Vekil ya tamam.
Bekir ya.
Vekil ya vekil ya hemen biraz
Yavuz sen oraya çıkacak mısın?
He, geç derler.
Çıkar, çıkabilirsen çık.
ters oldu. Dur bu elini alacağım tamam.
Ee,
Tamam sen git abi sen git.
Ben de burada yanına. Ha.
ha şimdi hükmet çek.
Ha şimdi.
Sen sen de gel bir tarafa.
Fotoğraf da dağlara çıktı. Çekiyor değil mi birkaç tane?
He çekiyor.
Tamam. Ekrem'inkini de, de çek o da. Da da çek.
Ulan dur.
Ya aynı poz.
O kadar çekeyim artık sonra arada seçersin.
Eyvallah.
Eğer evde korkacağım.
Vallahi Aladdin abi çektim ama sanki biraz ekranı karanlıktı inşallah.
Allah hayat edamı teşekkür ederim.
Benimki.
He.
Al şu düğmesi al.
Ya röportaj yapıyor şimdi.
Tamam.
Bu büyük bir şeydir ha.
O başka iş peşinde. Hikmet başka iş peşinde.
Vallahi
Gel gel fotoğraf çek gel gel.
Sen şey panoramik çekmişsin ya.
öyle.
Neyse. Ha?
Vallahi dersimin ha bu videoda çıkmak istemiyorum da.
Abi sen hangi ayara getirdiyse adam orada çekmiş.
Şimdi Ekrem
Ya ne?
Tamam ne?
abi sen nerede kalmıştın? Sen anısını anlatıyordun da.
Valla Hikmetciğim çocukken biz burada çok oyunlar oynadık.
Evet.
İnan ki var ya şimdi o eski anılar
Ha güzel.
Şimdi bir canlandırma ya yapabiliyor musun böyle bir?
hep gözümde canlandı yani. Maalesef. Şimdi bu yaştan sonra
Yani yani yeni nesil gençlerimiz İstanbul'da yaşayanlar bir <laughs> nasıl ne şartlarla?
onu onu var ya ne kadar özeniyorsun yapmaya ama yaş geçtiği için artık bu yaştan sonra zor.
Belki yine burada çıkabilecek misin? Hele bir deneyelim.
Ya bu yaştan şimdi
Gerçi biraz riskli.
Belki ben
bu yaştan sonra yapmaya kalksa herkes bize güler yani.
Yo ben ben yapabilirim ya.
ben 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 çıktım
Doğru mu Mehmet abi?
Yo yapma değil, sadece geçelim.
yok ben ben çıktım.
He?
Geçelim.
Sen
En az da paylaşacağım ileride.
Geçeyim abi.
ben ben çıktım.
Abi Biz burada çocukken arka arkaya ne oyunlar oynardık. Saklanırdık, saklambaç oynardık.
Ha vallahi.
He.
Ya peşkel peşkel peşkel.
İnan.
Valla yani güç gibi dervasın tıkıdı.
He vallahi.
Ben.
Peşkel peşkel
He billahi.
Gel gel
Arkadaşlarla bak buradan o taşların arkasına geçer saklanırdık.
Valla ben ben geçmekte zorlanıyorum. Ama yine de takip edeceğim basın olarak.
Maalesef öyle. Bizde yaş, yaş da ilerledi, geçemiyoruz da eskisi gibi.
He.
Biz çocukken daha rahat geçiyorduk.
Tabii biz küçükken daha inceydik, küçüktük.
Tabii daha küçüktük, daha zayıftık.
Evet.
Rahat geçiyorduk. Ta buralara bak, orada bir tane delikli taş var, onun altından geçerdik.
He. Evet, valla aynı biz de öyle. Artık burada herhalde inebileceğiz değil mi?
Şimdi
Hazır gelmişken burada da inelim.
ineriz. İnelim biz küçükken indiğimize göre şimdi rahat ineriz.
Ben bunları size hep denetiyorum ama gençler izlesinler diye. İnşallah ben de bir kazaya vermez.
Mal vermeden inersin inşallah.
Evet.
Biz inerdik çocukken, burada inerdik. Yine buralardan bak. Şurada inerken bak o kayaların arasında şeyler var. Geçebilecek delikler var. Oradan geçerdik, o deliklerden saklandık, öbür taraftan çıkardık.
Ben de inebilsem.
Ama şimdi o delikte geçmek mesele.
Ya tabii evet.
Maalesef. Ya Hikmetciğim öyle abi. Bak şuradaki delikten geçerdik biz orada.
Saklanıyorduk burada küçükken.
Ha, saklanıyorduk o delikten öbür tarafa.
Evet.
Öbür arkadaş bu tarafta gelirse biz o delikten geçip öbür taraftan emelerdik onu.
Vay be. Hey.
Ha, gördün mü?
Aynen.
Aynen öyle. O zaman öyleydi.
Ey maşallah şey
Ekrem abi vallahi anısını tazeledi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bize de yaşattın.
Allah razı olsun. Biraz yorduk seni, terledin sen bizimle beraber.
Yok canım. <laughs> Mecbur artık.
He?
Çekim yapmak öyle de kolay değil.
Ben deli, o aralarda ben geçtim, Hikmet terledi.
<laughs> Hem çekim yap, hem önüme bak, hem düşmemek için çaba göster.
He, ben... <laughs> Doğru söylüyorsun.
Hakikaten zor.
Zor evet, gerçekten öyle.
Em derken çend sene şunu şu.
Mehmet abi, bu kimin evleriydi? Biraz da onlardan bahset burada.
Baba bu burada Zahir'in evi vardı. Zahir rahmetli.
Tabii canım.
O evi de budur. Bu da Hacı Melek Hatun eviydi.
He. Peki hepsi böyle yıkılmış değil mi? Yani böyle.
E, tabii canım. O bunlar İstanbul'a köç
E sen bir film yaptın bunu artık. Bu bir video.
Ya
ediyor.
He.
olsun olsun. Millet orada görüyor böyle bir dağı da ver.
Bu da Melek Halt bizim kıyasa sattı.
Hera
Ya ama köyü
He.
abojlamı.
O aldı.
görüyor musun ki?
Ha böyle bir
Köyü burada üç tane
O
böyle bir köyü de
evi görüyor.
çatılı evde çatılı evde bizim
böyle ver ya.
Abi köy
şeyindir.
He.
E,
gördüğü zaman köyü karşı.
Hera.
bizim Hacı Tevfik'in evidir.
Yok yok köyü böyle dağ mağları ver ya.
Evet.
Sen arkada şey yapacak.
Ha bu çatılı da bizim
Tamam. Yok,
Şey yok.
halkın evidir.
yok o daha.
Daha daha.
Evet.
Ben anladım onun ne
Şurada
Ha bu da bizim
demek.
bir yerde herhalde
cami, bu da e,
Abi öyle bir poz çekeceğim ki var ya,
herhalde
imam
Face'e koy.
hükümet abi şu
evi, altı da taziye.
Ya ne
Yemin ederim
tepede çekmiş.
Evet.
var ya.
Orada çekme, burada çek.
Yani kepçe.
Yok ben alttan çekeceğim.
Avuz.
Ya geç.
Diyorum sen devam edebilirsin.
Avala Hikmet.
Şimdi bu evler gelmişler.
Çekme sen uzaktan çekeceksin ki manzarayı alacaksın.
He.
Ya Sabri'nin evi var mı orada?
Baba dur da.
Tabii canım oda kıyası.
İnsanlar da var. Onlar da.
Bak şu oda var ya Yavuz.
Çek.
Şu oda var ya. Şu oda.
Hikmet çek.
Biz e, şeyden e, Sultanbey'den
Sen bir daha biz kaç sene sonra geleceğiz bir.
Dağı çek dağı.
hani bir yer
Gel Ekrem abi ben de çek.
Evet.
şeyde
Sen ver onu Abi
Sen küçükken nerede burada çok oturdun?
Yeter ya.
sen çık sen çık.
Abi çık vallahi ya. Kaç tane resim çektin ya.
Yeter vallahi abi sen videoyu bitirdin ya.
Hep aynı aynı pozları veriyorsun bir de.
nasıl değil?
He.
İnan ki belki Sultanbey'de öyle bir yer yok.
Kolları bile aynı.
Allah.
Geç sen.
Ya insan bu kadar.
Altı iki yüz metre, üstü iki yüz metre.
Benim makinem daha güzel
İki,
Ha, dört yüz metre.
çekiyor.
Abi benim abi telefon.
iki kat dört yüz metre.
Bu şey taziye evi için he?
He, taziye için üç yüz milyar.
Ha.
üç yüz
Ya.
Abi
on.
Onun fiyatı da iyiymiş.
şöyle mi geleceğiz?
He?
Fiyatı da iyi gibi.
Evet.
Öyle.
Mahalle nerede?
Dur dur abi.
Dur Hikmet.
Köyü mü göstereyim?
Metre var.
Güzel.
Aynen.
Bak şöyle geleceğim ben köyü göstereyim.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Hem de yok.
Köyü gösterebilirsin.
Gönderdi ya şey mi acaba?
Yok o değil.
Çektim.
Yalnız çok İbrahim sonra
Abi biraz da doğal olsun. Sen beğenmediklerini silersin.
Ya benim bak ha şu şu manzara bak bak.
De. Beğenmediklerini siler ya.
Yani he.
Ya sen siler.
<laughs>
Bak ha şunun şunun gibi şu dağ arkana şeyde bak bu şehit çıkacak. Ha burada.
He.
Tamam bekle.
Ben bununla bununla bununla.
Ya.
Yok.
Tamam tamam çek.
Ver çekim babam ya. Korkuyor oraya geçmeye.
He.
Çekeceğim diye.
Bak şuradan şeyi al arkadaş, şehidi çek.
Evni yani için yoksa onu
Ya zaten köye iki tane ev giriyor.
Aynen ya.
Ya
Fazla ki.
Zaten köyde ev
<laughs>
uzak uzaktan çek.
kalmamış.
Ya.
Ha. E, Eko son.
Serserim.
Tamam tamam.
Serserim.
Abi sen çağır. Hadi sağ olasın.
Evet,
Hadi sen çağır.
Eko çeksene Yavuz da
Kabinani.
Çağır.
ikimiz ya.
Acamani men tu İbrahim Rabu.